Bu ümmetin Allah Azze ve Celle'nin uyarılarına karşı tıpkı önceki ümmetler gibi duyarsız kaldığına, ciddiye almadığına dair ayetler okuyorum. Belhum fi şekkin yelabun. Onlar eğlence içerisindeler, kuşku içeris- kuşkular içerisinde eğleniyorlar. Şekkin yelabun. Onların durumlarını, umumiyetle ümmetin durumunu anlatan bu ifade. Kalplerinde şekler var, kuşkular var, şüpheler var. Kendi dinlerine karşı, inançlarına karşı, resullerine karşı. Ancak bunları kesinleştirecek, bunların aslı nedir, esası nedir diye araştıracak bir girişimde bulunmuyorlar. Bu kuşkular içerisinde yüzüyorlar ve dinlerine bakan yüzüyle bunlar ciddiye alan, önemseyen değil, eğlenen bir görünüm sergiliyorlar. Belhum fi şekkin yelabun. Allah Azze ve Celle böyle kimselerin dinlerini, ibadetlerini, namazlarını eğlence olarak onların dinlerindeki yeri o kaçıncı plandaysa, yeri kaçıncı düzeydeyse eğlence düzeyine tekabül ediyor. Ciddiyetten uzak, önem atfetmiyorlar. Önem atfetseler, nasıl ki önem atfettikleri bir şeyi üstü üstüne sorularla ciddiyetle kesinleştirmeye kalkışırlar. Bunların önem atfettikleri yok. Bu yüce kitabın, gelen buyrukların ehemmiyetine önem verseler açar, okur, inceler ve bu manada kendi bilgilerini kesinleştirmeye kalkarlar. Halbuki gelen herhangi bir matbu evrak hele devletten gelirse burada ne denmek istiyor diye varıp ona gidip buna, buna ulaşıp ne anlaşılması gerektiğine dair ciddiyetle yoklamalarda bulunurken önemsedikleri hususlarda Yüce Rabbim buyruklarını öylesi de olur, böylesi de olur tarzında karşılayan, biz okumasak da incelemesek de nasıl olsa büyükler okudu, biz onları taklit etsek de olur düşüncesiyle uzaktan uzağa, kenardan tutan bir anlayış konuya eğlence düzeyinde yaklaşıyor demektir. Halbuki Allah Azze ve Celle kulun hayatındaki en önemli iş olarak, en önemli görev olarak, yaşamın en temel manası ve sorumluluğu olarak takdim ediyor. Böyle yaklaşılmadığı için de belhum fi şekkin yelabun. Onlar kuşkular içerisinde eğleniyorlar buyurmuş. Sonra dönüp ümmete, başta Resulüne fertakib, sen gözetle. يَوْمَ تَأْتِ السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُب۪ينٍ. Göğün apaçık belirgin bir dumanı getireceği günü gözetle.
Dolayısıyla biz Allahu Teala'nın haber verdiği böyle bir dumanın beklentisi içerisindeyiz. Böyle bir şeyin gerçekleşeceği günün öncesindeyiz. Her ne kadar bazı tefsirlerde bazı kimseler bunun müşrikler Kureyş dönemindeki işte Bedir vakasına yahut bazı olaylara benzetmeye kalkarlar ise de çoğunluk müfessirler bunun ileride meydana gelecek bir duman olduğunu, belirgin bir duman olduğunu, fertak azap dolu bir duman olduğunu, fertakib yevme te'tis semâ'u bidukhânin mubîn. Göğün belirgin bir dumanı getireceği günü gözetle. Yakınlarda sanıyorum beş altı ay öncesinde yine göğü saran bir duman, hani uçakların da geçmesine mani oluyordu. O dumanı görünce böyle bir dumana benzer bir şeyin göğü sarabileceğini, bu dumanın kendi içerisinde kimi virüsleri, belki bakterileri taşıyıp vardığı, ulaştığı her yere insanlara azap ulaştıracağını, ulaştırabileceğini, öldürebileceğini. Çünkü hava atmosferi böylesi bir iletime son derece müsait bir atmosfer. Her türlü hastalığı taşıyabilir. Hatta kendi içerisinde sadece hastalık anlamında değil, başka insanlara sıkıntı verecek her türlü ezayı kavuşturabilir. Kur'an'da bir duhan, bir duman olarak tarif edilmiş, bir duhanin mubin, belirgin bir duman olarak tarif edilmiş. فَارْتَقِبْ يَوْمَ تَأْتِ السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُبِينٍ. Göğün getireceği belirgin bir dumanı gözetle. Allah böyle emredince rüzgar çıksa, hava hareketlense Allah'ın Resulü harekete geçer, dışarı çıkar, gezer, dolaşır, sağa bakar, sola bakar. Ümmetine karşı Allah Azze ve Celle'nin göndereceği bir azaptan ötürü ona sığınır, rahmetini talep eder ve korkuya kapılırdı. Bu sahabe içerisinde başta annelerimiz olmak üzere pek çok sahabenin onda gözlemlediği ve bizlere aktardığı bilgilerdendir. Aleyhissalatü vesselamın tedirgin, Allah'ın azabına karşı tedirgin bir tavır takındığı, ürkek bir tavır takındığı, sürekli bu tabi değişimlerde rüzgar çıkması yahut diğer e, olaylarda Allah Azze ve Celle'nin rahmetine sığındığı, onun azabından yine kendisine sığındığına dair rivayetler var. Fertakib ayete dikkat ederseniz aslında Allah Azze ve Celle'nin bir emri bu. Fertakib yevme te'tis semâ'u bidukhânin mubîn. Göğün belirgin bir duman getireceği Anı gözetle. فَارْتَقِبْ يَوْمٍ, bu bir ibadettir aynı zamanda. Bunu yapmak, böyle bir vakanın beklentisi içerisinde olmak yahut görülen benzeri, benzeri durumları buna benzetip korkuya kapılmak, sonrasında Allah Azze ve Celle'ye veya o esnada Allah Azze ve Celle'ye sığınıp azabından kendisine e, yalvarmak, yakarmak, Kur'an'ın verdiği bu habere kulun nedenli iman ettiğini, Yüce Rabbin uyarısına karşı nasıl ciddiyetle ve korkuyla yaklaştığını gösterir alametler olacağından son derece kıymetli olur. Allah'ın elçisi aleyhissalatü vesselam ay, güneş ve benzeri tutulmalarda aceleyle, endişeyle ve kaygıyla yine, yine Yüce Rabbin azabından korunmak, Yüce Rabbin azabından kendisine sığınmak üzere telaş ile mescide koştururmuş. Elbisesini çektire çektire mescide koştuğuna dair, sonra ibadete durup Yüce Rabbin huzurunda ona ibadet ettiğine, yalvardığına, yakardığına dair rivayetler hep bize Allah'ın ayetleri karşısında kulun bu korkuyu yaşaması, hatta normal zamanlarda bile bu beklenti içerisinde وَهُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ مِنْ عَذَابِ رَبِّهِمْ مُشْفِقُونَ Rablerinin azabından yana tereddüt içerisindedirler dediği müminlerin alameti bu. Fertakib, dolayısıyla gözetle göğü, gökten gelecek belirgin bir dumana karşı. يَوْمَ تَأْتِ السَّمَاءُ بِدُخَانٍ مُب۪ينٍ. Bu duhan, bu duman yağışen nas, insanları kaplayacak bir duman. Hâzâ azâbun elîm. Öyle içinde bulutun içerisindeki gibi rahat edeceğimiz bir duman değil. Hâzâ azâbun elîm. Elim bir azap olarak tarif ediyor. Bundan Allah'a sığınırız. Allahü Teala'nın hâzâ azâbun elîm dediği bir duman mahvedecek, insanları büyük bir eleme, ıstıraba düşürecek bir duman olsa gerektir. Hâzâ azâbun elîm. Öyle ki insanlar Allahü Teala'ya yalvarıp Rabbena kşif annel azâbe, Rabbimiz bizden azabı uzaklaştır. Üzerimizdeki bu azabı çöz, kaldır diye yalvaracaklar. Rabbena kşif annel azâbe inna mu'minun. Biz iman edeceğiz, iman edeceğiz, kesinlikle iman edeceğiz diye Allah'a yalvarıp yakardılar. Rabbena kşif annel azâbe inna mu'minun. Tıpkı önceki ümmetlerdeki gibi bu son ümmet de başına gelip çatan bu azaptan ötürü, gelip kaplayan bu dumandan ötürü, duhandan ötürü Allah'a böyle yalvaracaklar.
Rabbena kşif annel azâbe. Rabbimiz azabı üzerimizden kaldır. İnna mu'minun. Biz kesinlikle iman edeceğiz.